Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz başladı. Çekilişimiz arkadaşlar otuz Mart tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimizde arkadaşlar bir kardeşimize iki bin yüz elli MyClub parası, bir kardeşimize de arkadaşlar bin elli MyClub parası satın alacağım. Yani iki kişilik çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimize arkadaşlar katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Çekilişimiz dediğim gibi otuz Mart tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. O zaman hemen videomuza geçelim. Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Konami'nin yeni getireceği güncelleme hakkında ve getirilmiş olacağı, daha doğrusu getirmesini beklediğimiz telafi ödülü hakkında bilgiler vereceğiz. Telafi ödülünde arkadaşlar bildiğiniz üzere Konami her perşembe günü bir oyunda sınırlama, erişime sınır hakkı koyuyor. Ona özel bir telafi ödülünün gelmesini bekliyoruz ve güncelleme özel, özelde bildiğiniz üzere e, telafi ödülleri getiriyordu. Hepsini detaylı bir şekilde anlatacağız. O yüzden lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Arkadaşlar öncelikle dün efsane ötesi bir taktikli ikon top açılımı videomuz geldi Manchester United takımıyla beraber. O videomuzu arkadaşlar izlemediyseniz izleyebilirsiniz. İkon bulmakta zorlanıyorsanız veyahut da ikon bulamıyorsanız o videomuza dediğim gibi bakabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar güncelleme ile beraber yeni gelecek olan ee, değişiklikler, yeni animasyonlar hepsini detaylı bir şekilde anlatacağız. Lakin güncelleme ne zaman gelecek ve güncellemenin boyutu ne zaman olacak? Hemen bu konumuzla başlayalım. Öncelikle arkadaşlar güncellemenin en yakın sürede, yani Mart ayı bildiğiniz üzere bitmesine az kaldı. Mart'ın yirmi üçünde arkadaşlar kampanya bildiğiniz üzere bitiyor. beş yüz milyon indirmeye kampanya. Yani Nisan ayında arkadaşlar, daha doğrusu Mart ayının sonlarında, Nisan ayının da başlarında arkadaşlar şu anlık bir Konami'den resmi tarih yok. Sadece arkadaşlar şunu da belirtmek isterim. Sızıntı haberler. Bu da arkadaşlar diyebiliriz ki e, bilgiyi aldığımız yabancı sitelerden de nasıl söyleyeyim, çoğu kişi bunu, bunu paylaştığı için ben de bu videoyu çekmek gereksinimini duydum. Yani şu anlık olarak tarih arkadaşlar Mart'ın sonu, e, Nisan'ın da başı olarak gözüküyor eğer bir değişiklik olmazsa. Arkadaşlar güncellemenin boyutu iki yüz elli megabayt ve yüz megabayt arası olacağını düşünüyorum. Hemen şöyle geçtiğimizde güncelleme ile beraber arkadaşlar yeni bir e, daha doğrusu yeni Legends'ler, yeni efsanelerin gelmesini bekliyoruz. İlk olarak seksen sekiz derecesindeki stoper isim ve maxladığımızda da doksan dört derecesine kadar yükselen stoper isim arkadaşlar Aldair. Onun arkadaşlar e, siyah top olarak Brezilya'nın yıldız ismi. Stoper'de de zaten kendini kanıtlamış bir isim. Onun da arkadaşlar oyuna Legends kart olarak gelmesini bekliyoruz.
Guti arkadaşlar zaten çoğu güncellemelerimizde beklediğimiz isimlerden birisiydi. seksen dokuz ve doksan dört derecelerinde gelmesini bekliyoruz orta saha oyuncusu olarak. Bu arada arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz de devam ediyor. Çekilişimiz otuz Ocak tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize arkadaşlar katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Arkadaşlar çekilişimizde bir kardeşimize bin elli MyClub parası, bir kardeşimize de iki bin yüz elli MyClub parası satın alacağım. Dediğim gibi çekilişimiz otuz Mart tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Hemen şöyle geçtiğimizde de arkadaşlar bir diğer isim Forlan'ı görüyorsunuz. İlk seviyesi seksen dokuz ve maxladığımızda doksan dört derecesine kadar yükselen bir stoper, pardon stoper nereden çıktı? Santrafor bir isim. Forlan da zaten güzel performans sergiliyor ki geçmişte yaptığı oyuncu kariyerinden de bunu biliyoruz. Hemen şöyle geçelim bir diğer oyuncumuza. doksan iki derecesindeki ofansif orta saha isim ve maxladığımızda doksan yedi derecesine kadar yükselen bir isim arkadaşlar. Kaka ikonu var. Oyunda ikonu var lakin Legends yani efsanesi yok. Onun da arkadaşlar yani bu oyuncunun da eklenmesini bekliyoruz. Şimdi gelelim eFootball mağazasına. eFootball pu- puanıyla, pointiyle arkadaşlar kazanabildiğimiz bir e, yani nasıl söyleyeyim etkinlik. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ilk başta öne çıkan oyuncular yani mor kartlarda diyebiliriz. Onlarla beraber başlamıştı. Sonra ikonlar, legendslar böyle şekilde ilerlemişti. Şimdi arkadaşlar eFootball mağazasında bir durgunluk var. Yani mağazada arkadaşlar bildiğiniz üzere ikonlar dediğimiz gibi daha yeni ikonlar, legendsler, daha doğrusu yeni gelmişti legendsler'de. Legendsler, öne çıkan oyuncular, bu öyle oyuncular satılırken şu andaki hiçbir adam akıllı oyuncu gelmiyor, ikonlar gelmiyor. Yeni ikonların da arkadaşlar bu güncelleme ile beraber eFootball mağazasına eklenmesini bekliyoruz açıkçası. doksan üç Rummenigge olabilir, doksan iki Beckham, Gullit, Xavi, Inzaghi gibi oyuncuların arkadaşlar yirmi beş bin eFootball puanına ve otuz bin eFootball puanı aralığında oyuna eklenmesini bekliyoruz. Şimdi gelelim oyuna gelebilecek olan e, ikonlar arkadaşlar. İlk seviyesi seksen dokuz, maxladığımızda doksan yedi ve takımımızın logosunu Manchester United yaptığımızda doksan dokuz derecesine kadar yükselen bir oyuncu olan Love arkadaşlar. Onun da Manchester United kartıyla beraber oyuna eklenmesini bekliyoruz. Gelelim Arsenal'a. Arsenal'dan arkadaşlar Henry'nin gelmesini artık dört gözle bekliyoruz. Güzel performanslar sergilemişti. Koşusu olsun, diğer e, Santrafor'da gösterdiği performanslar olsun harika. Zaten beğendiğim bir oyuncuydu. doksan, doksan yedi ve yüz derecelerinde olmak üzere Santrafor ismi olarak gelmesini bekliyoruz arkadaşlar Henry'nin de.
Ronaldo Nazario'nun da arkadaşlar gelmesini bekliyoruz açıkçası. Ee, Inter takımına göre X seviyesi doksan üç, maxladığımızda doksan yedi ve takımımızın logosunu e, Inter yaptığımızda yüz derecesine kadar yükselen bir kartıyla beraber gelmesini dediğimiz gibi bekliyoruz. Lionel Messi'nin arkadaşlar Barcelona'ya özel güzel bir ikon kartının eklenmesini bekliyoruz. doksan üç, doksan dokuz ve yüz derecesindeki kartlarını da görüyorsunuz. Son olarak da arkadaşlar Cristiano Ronaldo'nun Manchester United takımındaki performansıyla beraber arkadaşlar gençlik yılları olabilir veyahut da şu anlık oynadığı e, performansına göre bir ikon kartının gelmesini bekliyoruz. Çünkü bildiğiniz üzere Manchester United takımı arkadaşlar hem Konami ile bir partnerlik anlaşması yaptı hem de arkadaşlar Ronaldo ile bir e, partnerlik, yani nasıl söyleyeyim e, anlaşmalı bir oyuncusu olduğu için getirilmesinde bir zorluk çıkacağını düşünmüyorum ben açıkçası. X seviyesi doksan dört, maxladığımızda yüz ve takımımızın logosunu Manchester United yaptığımızda yüz iki derecesine kadar yükselen bir oyuncu olarak gelmesini bekliyoruz. Arkadaşlar yeni bir e, bilgi de çıktı. yirmi beş bin G P ve iki yüz elli MyClub parasına top açılımı yapabileceğimiz bir etkinlik. Ama bu güncellemede gelir mi gelmez mi şu anlık bilinmiyor. Bunu da arkadaşlar ek bilgi olarak göstermek istedim. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere biz e, yani bizler yüz MyClub parasına bir tane ikon top açılımı yapıyoruz. E, Box Draw bildiğiniz üzere yirmi beş bin G P ve iki yüz elli MyClub parasına top açılımları gerçekleştiriyoruz. Aynı Iconic Moment'ın nasıl Legends Worldwide Clubs'ün Box Draw'ı geliyorsa Iconic Moment'ın da Box Draw'ının gelmesini bekliyoruz. Öyle arkadaşlar Gerrard'ı da görüyorsunuz seviyelerini. Legends'lerin de eklenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Siyah topumuzu ve efsanemizi görüyorsunuz. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Maç day'lerden de arkadaşlar bedava bir şekilde sekiz yüz MyClub parasının kazanması, kazanmayı bekliyoruz. Artık maç day'lerde de bir artış bekliyoruz. İki tane maç day geliyor bildiğiniz üzere. Ee, onun da toplamda dört tane yerine arkadaşlar sekiz tane maç day'in gelerek sekiz yüz MyClub parası kazanabileceğimiz bir etkinlik olarak gelmesini bekliyoruz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.